Kardeşler, şeytanın nihai amacı budur. Mümine, Müslümana kendisini unutturmak. Çünkü günah işletmek şeytan için bir başarı olsa da bu bir mevzi kazanma anlamı taşır. Savaş halen devam etmektedir. İnsanız biz. Bazen öfkemize mağlup oluruz. Bazen şehvetimize mağlup oluruz. Bazen hata ile, bazen kaza ile günah işleriz. Ama sonra hemen pişman oluruz. Vazgeçeriz. Tevbe ederiz. Sonra istiğfar ile Allah'tan bizi bağışlamasını isteriz. Bu mevzi savaşıdır. Mevzinin kaybı çok da bir değer ifade etmez. Eğer sen cephe savaşında mukavemetini devam ettiriyorsan, yani Kırkpınar'da ne diyordu Çığırtkan hatırlayın. Pehlivan, pehlivan diye başladıktan sonra üste çıktım diye sevinme, alta düştüm diye yerinme. Bizim kulluk mücadelemiz böyledir kardeşler. Bazen üste çıkarız, bazen alta düşeriz. Asıl olan güreşe devam etmek. Asıl olan yola devam etmek. Düşünün, buradan Samsun'a gidiyorsunuz yolda. Arabanın tekeri patladı. Yani lastiğin havası inmeye başladı. Arabanın tekeri patladı diye yoldan vazgeçen olur mu? Olmaz. Ne yaparsın? Yedek tekeri takar, devam edersin. Bir günah işledin, bu arabanın tekerinin patlaması gibidir. Günahtan vazgeçersin. Tevbedir bunun adı. Bak, tevbe günahtan vazgeçmek demektir kardeşler. İstiğfar da işlediğin günah sebebiyle Allah'tan bağışlanma dilemendir. Yola devam edersin. Mesela gidiyorsun, yağmurlu bir hava, e, sileceğin silmez oldu. Silecek kolu kırıldı mesela. Vaz mı geçersin gitmekten? Vazgeçmezsin. Fatsa'da bir yerde uğrarsın bir benzinliğe, alırsın yeni bir silecek, yoluna devam edersin. Günah böyle bir şeydir mümin için. Günah seni yoldan çıkarmaz. Ta ki sen o günahı alışkanlık haline getirinceye kadar. Günahı alışkanlık haline getirmek kardeşler, arabanın şarampole yuvarlanması demektir. Araba şarampole yuvarlandığında artık yola devam edemez. Araba yolda kaldığı sürece seni götürür. Arızasını tamir edersin, yola devam edersin.